Şimdi bir dakika, biz burada ne yapıyorduk? Aa, ben bunu izlerim ha. Askerin deposunu aldık. Böyle bir depo yok. Atma. Öyle bir depo var. O bir tane izlediğimiz var.
İyi girmişsin.
O, o, onun üzerine çıkmadık. Bak reis çok clickbait atıyorsun ya. Kaç defa söyledik sana ha? bir yirmi beş mi yapıyordum, bir buçuk mu yapıyordum ben bunu? Aa, ben onu bin defa izledim ya. Vallahi ben de bir ara izleyeceğim bir daha. bir yirmi beş mi yapıyoruz? Tamam.
Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz depoyu aldık.
Aa, bir şey yokmuş lan içinde. O ne lan?
Evet, bu depoyu almamızdaki
Geyik çıktı içinde.
en önemli
Aa abi bizi aşağı çekeyim mi?
Niye?
Buraya girilmiyor.
Kim girecek ki buraya?
Beskoklar falan aşağıda.
Girmek mi istiyorlarmış?
Bilmem.
Ya, tamam gel tavern dörde gidelim, oradadır. Adamları zorla getirtti şimdi.
sebeplerden birisi arkadaşlar.
Ya isteyen vardır belki falan.
Ee, çok düşünceli adamsın ha.
Şu görmüş olduğunuz
Bebeğim. Hard case.
Özelden yazdılar.
kutu. Onun içerisinde silah olma ihtimali var. O yüzden bunu aldım.
Oy.
Şurada da gördüğünüz gibi geyik kafaları var. İki tane şu an geyik kafası var. Burada silahlar veyahut da ona benzer ürünler olma
Bu depoda silah çıkmış ol silah çıkmış olsaydı başlığa silah yazardı. Adım gibi de eminim. Bu depodan
Abi ben sana bir şey yazayım mı? Depodan şey çıkmış.
ne çıkmış?
Bundan sıkıntı oluyor muydu şimdi, emin miyiz?
Bakayım. Hadi ya.
Askerde bunun ne işi var, o da ayrı bir soru işareti ama.
Kullanabilirler de.
<laughs> Ya doğru da.
Anlanır mıyız?
O da bir çeşit silah.
<laughs>
<laughs> Sadece nasıl kullandığına göre değişir.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bak bir oyunda mesela Cyberpunk'ta yetmiş iki santimlik pipiye form verildi. Ve hiçbir şey olmadı. Damar eklendi oraya. Şimdi kalkıp da ben bundan banlanırsam zaten eh der geçerim yani.
ihtimali olduğu için burayı açıkçası aldık.
Okey, sonra rahatız ya.
Şimdi sizinle beraber
Şey mi? Harbi gerçek form mu?
O kadar bilmiyorum abi. Bana da yazdılar diye.
Yoksa böyle Eightborn motelindeki alttaki renkli şekilde olanlardan mı?
Bilmiyorum. Bu geyik niye bana bakıyor?
nelerimiz var, nelerimiz yok göreceğiz arkadaşlar. Çayımız, kahvemiz hazırsa başlıyoruz. Şunu en sona bırakacağız.
Lan sağdaki geyik bize bakmıyor mu ya?
Heyecanımız biraz bunda kalsın.
Gördünüz mü onu?
Bakalım neler var göreceğiz. İçeride de araba bırakmışlar. Bunu da çıkarken teslim edeceğiz. Şöyle hemen kutumuzdan başlayalım.
O hücum yeleği. Hadi bakayım başladık.
Şöyle bir ürün var. Bakın hep silah parçaları var burada.
Bir bacak sakatlanmış gibi ayak.
Bir gözlüğümüz var. Silah kılıfı var.
Silah kılıfı.
Bunlar hep silah kılıfları.
Kabzalar mabzalar oğlum. Yılbaşı donu mu lan oradaki?
Burada herhangi bir şey yok.
Ne yok lan, ne alaka?
Gerber. Bir bıçağımız var.
Üf. Testere. <coughs> Ana Utku'nun attığı, bırta attığı şeye bak.
Ne o?
Bırta bak bırta.
Hangi Utku?
El alttaki amına koyayım ben. <laughs> Arkadaşlar Valaska ile Utku sonunda buluşmuş. Oğlum kaç aydır bunlar kaç aydır birlikte yeni bulu yeni mi buluştular ya?
Bilmiyorum ki, bir de bizden gizledikleri var. Orayı da toplarsak ediyor baya.
Ulan yayına veresim geldi de vermeyeceğim. Kamerayı sağ alta alırım tabii.
Şurada bir değişik bir ürün var.
Ah. Düz aksesuarlar abi. Feneri, bıçağı, kamp malzemeleri gibi.
Fenerler var. Survivor ürünleri var.
Saatler. Burası komple iki yüz elli dolar falan eder.
altmış dolarlık bir kutu.
Türkiye fiyatına göre düşün. Çünkü şey var yani, kabza mabza da var ya.
Şöyle bir oyun var. Tabii şu anda tek düşüncemiz silahlar. Bakalım silahlar bir yerden çıkacak mı?
Kelepçe.
Burada kelepçeler var. Yaklaşık bir dört beş tane kelepçe var.
<laughs> Kelepçe var da o top ne? Oğlum bu kutu
Yaklaşık bir
deri kayış da var. Bu şey değil mi lan? Ağza takılan.
Bu asker cosplay olabilir mi?
<laughs> O da asker değilmiş aslında değil mi? Sırf fantezi. Hayır bu... Şşş. Böyle bir ürün yok mu oğlum? Ağza takıyorsun, pimpon topu gibi bağlıyorsun kafaya. Ne manası varsa.
Hayatımda hiç öyle bir şey duymadım abi. Neyden bahsettiğine dair hiçbir fikrim yok.
Nasıl duymadın lan? Siktir git. Sen de bir gün cinsel ürünleri... Bütün hepsinin özelliklerini okudun lan bize. Kaç watt elektrik kullandığını biliyordun amına koyayım.
Ee,
Boş yapma.
kelepçeler var.
<laughs>
Yaklaşık bir dört beş tane kelepçe var. Anahtarları var.
Bir Bose speaker'ımız var. Şöyle bir de ürünümüz var.
Enteresan kutuymuş.
Güzel bir kutu. İki tane kemer var. Kemerlerin markası Bose. Güzel bir kemer. Şöyle çarşaflarımız var. Bir gördüğünüz gibi kemerimiz daha var.
Abi hiç takmadık bilmeyiz. Ben de takmadım. Nereden bileyim, gördüm. Hücum yeleği güzelmiş ama ha.
Yeleğimiz var burada.
Kamışı da var.
Bir yelek de burada. Şurada bir kağıtlar var.
Siyahı da var. Oğlum dur, bütün
Tabancaların
planları sundum bize ya.
kitapçıkları var. Bakalım kendileri de buralarda olacak mı? Bir pasaport var. Pasaportun süresi hala devam ediyor.
Mesela bu adama ne oldu acaba ya? Sanki biz her gün takıyoruz, tövbe tövbe. <laughs>
Burada paralar var arkadaşlar.
Aha.
Enteresan bir depo olmaya başladı.
Irak.
O ne lan?
Saddam sanırım.
Saddam'ın İran mı?
Gördüğünüz gibi değişik paralar var.
Haracı bırakıyorum. Eyvallah kardeşim benim.
Tukan abi.
Efendim.
Bakın Rolex bir saat almış, sertifikası
Kameranı çok azıcık daha aşağı indirebilirmiş misin?
Abi ne oluyor kameranın?
Şeylerin fiyatı çıkmıyormuş.
E yazıyor işte bin iki. He, altında mı yazıyor onu, pardon.
Hı hı.
Parça parça çıkıyor ya bazen.
Tamam tamam ben pardon şey anlamadım.
da burada.
O adam pasaportu falan burada lan.
Asker olabilir.
Tabii tabii her şey burada ya.
Öyle bir havası var.
Bu arada harbiden ölmüş olabilir.
Birazdan belli olacak. Arkadaş askermiş. Fotoğraflarını gördük. O yüzden böyle merakı var bu tarz ürünlere. Şurada bir tane gözlük kılıfımız var. Ray-Ban gözlüğü içerisinde. Halı eski bir halı.
Askerlikten almış bak.
Evet evet.
Hemen şuraya geçelim.
Hep temizlik mi? Bomba mı yapıyor lan bunlarla?
Bir silah kılıfımız daha var. Çatallar var. İlk yardım setimiz. Mutfak ürünleri. Banyo ürünleri. yirmi dolarlık bir kutu.
Bir ceset halısı yazmış ya gerizekalı.
Bir diğer kutumuz. Burada fener var. Piller var. Kablo var.
Yani ev eşyaları da çok var.
Şurada ne varmış bakalım. Burada hep
Araç maraş, kablolar, ıvır zıvır.
kablolar var.
En az e, on dolar, yirmi dolar ya vardır ya yoktur.
Ama bu biraz boş gibi. Buna da ampuller var.
yirmi dolarlık bir kutu arkadaşlar. Evet, geyiğimiz bizimle
Bak bak bana bakan buydu.
gelsin.
Benim evdeki tablo gibi bu. Göz göze kalıyorsun.
Gerçek doldurma değil mi?
Evet, bunlardaki önemli olan olay kırık var mı yok mu arkadaşlar?
Doldurmadır.
Gözler yerinde, herhangi bir kırığı yok. Şuralarda herhangi bir kırık yok. Gayet güzel bir ürün.
üç yüz elli dolar. Yazık la.
Daha pahalıya satarsın la.
Bir yeleğimiz daha var. Bu yeleğin fiyatı kırk dolar. Bir tane televizyonumuz var. Çok ağır bir televizyon değil. Samsung marka bir televizyon. Akıllı bir televizyon arkadaşlar. Girişleri de var zaten. Ama eski modellerden yüz dolar fiyatı diyecektim ama şurada kırık var. Gözüküyor. Bu direkt çöpe gidecek. Şunun fiyatı beş dolar.
Adamda öyle çok bir askeri malzeme yok gibi.
Şu para etmez. Şu yirmi dolar. Bu da on dolar.
Daha daha çıkar çıkar.
Enerjimizi düşürmüyoruz arkadaşlar. Gayet güzel bir depo.
He, enerjimizi düşürmüyoruz.
Camı da burada. Şu setin. Bir tane fırın var. Fırının fiyatı on dolar.
Bir morali bozuldu gibi.
Sıradaki kutumuz. İnşallah saatleri de buradadır ustanın.
Burada
Allah bereket versin. Burada biraz bozuk paralar var.
salon ekipmanları, malzemeleri.
Burada şahsi resimler var.
Bak
Bakın bir silah kılıfı daha var. Bir kılıf daha. Bayağı bir kılıf var artık. İnşallah bir tane silah bize burada bırakmıştır. Altta kitaplar var. Burada da yine çerçeveler.
Oo, Apple T V. Bak bu bur
orada var bir şeyler evet.
Bir Apple kumandamız var.
burası güzel, burası güzel. Telefon telefon var. Bak rozetleri var.
Şunlar yirmi dolar. Boş bir telefon kutusu.
Ha, boş çıktı.
Boş. Cüzdanı aç cüzdanı.
Proluk var. on dolar.
Proluk ne la?
Pro işi seti.
Şunlar değerli ürünler değiller. Futbol da oynuyormuş çocuğu.
Madalyası var.
Evet, bunun içerisinde bir şey var. Bakalım ama doğru ürün mü var? Şimdi şurada diğer geyiğimiz var.
Aa, bir tane daha üç yüz elli dolar buldu.
Ondan önce şu iki tane kutuya bakalım.
Aa, yavru geyik buldu.
Sende silah olması lazım. Sakın bizi kandırma.
Bak onu da sona bırakıyor ya.
Bu kadar şeyden sonra bir silah çıkması gerekiyor artık.
Burada yelekler var.
Hmm.
Yelekler var komple
Fark ettiyseniz bir siyah var, bir işte askeri yeşil rengi var. Haki renkteki hücum yelekleri var. Bu ne anlama geliyor acaba? Karadeniz falan mı?
bir takım olarak yirmi dolar fiyatı.
Bilmiyorum.
Bakalım sen de bizi ne bekliyor?
Kutular sanki hiç açılmamış gibi ya.
Bu evet tam sağlam paketleme.
Aa, askeri yemekler.
Bunda yemekler var arkadaşlar. Bakın beef diyor. Bunların süresi nerede yazıyor?
Geçmemiştir, geçmemiştir.
Bir yerde gözükmüyor.
Gömer, gömersin gömersin.
Bakın menü ikili bir set olarak komple yemek kutusu.
Celal Baba. Ay.
Şöyle bir ürün var. Bir gözlüğümüz daha var. Bir Ray-Ban pilot gözlüğü. Silah parçaları var. Silah parçalarına devam.
Oğlum bayağı bir şey var aslında ya.
Ama bunların geri, asıl kısmı nerede? Kökleri nerede bunların?
Ee,
Bayağı bir silah parçaları mevcut.
gripler mripler üf.
Bakın gördüğünüz gibi bayağı bir ürünler var burada.
Hadi şu bir M dört.
Bunlar çok kolay satılan ürünler. yüz dolar fiyatı. Robotumuz eski bir model. Bunun fiyatı altmış dolar. Şöyle bir kahve makinemiz var. Üst kapağını bulmamız lazım. Üst kapağını bulursak bunu yirmi dolara satarız. Üst kapağı da burada. Şunların fiyatı on beş dolar. Bir tane keyboardumuz var. Laptop varmış bir zamanlar. Şarj aletleri. Bir tane kamera kutusu var.
Aksiyon kamerası. Boş mu içi?
Boş bir kutu.
Adam hiçbir şey bırakmamış ya.
Onun S D kartını bul. Onun S D kartını bul.
Ay düşünsene içinde operasyondan görüntüler falan oluyormuş.
Harbi neler neler çıkıyor. Merhaba arkadaşlar.
Bir gözlüğümüz var.
<laughs> Bugün Saddam'ı vurmaya gidiyoruz.
Başka değerli bir şey yok.
Like atarsanız çok mutlu olurum.
Burada herhangi bir şey yok gördüğünüz gibi.
<laughs> Yakaladıktan sonra ne yapmamızı istersiniz yorumlarda belirtin.
Bakın şöyle bir resim var.
Fotoğraf ne alaka mesela?
Şunun da fiyatı beş dolar. Hemen şuraya bakalım. Şurada enteresan değişik ürünler var.
Aa, job çıktı. <laughs> Askeri job arkadaşlar.
Bu da Ultima beş Digital Tens Unit diyor. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Buna bakacağız.
Ne yaptıklarını öğrendik Saddam.
Bunlar
Bir çeşit kremler.
banyo ürünleri. Şunlar gördüğünüz gibi sıcaklık ölçer bir alet.
Göt ateşi. <laughs>
Değerli şeyler değiller. Bir speaker sistemimiz var. Şurada
O ne öyle?
şöyle bir ürün var.
Aha.
Kılıç.
Kürek galiba.
Kürekmiş.
Herhalde eski bir kılıç.
Kılıçmış ya. Hmm. Baba güzel ürün, güzel ürün.
Çok eski gibi durmuyor ama
Ay.
Germany marka Hilborn Hamburger.
<laughs> Hamburger.
Hamburger diyeyim ben artık ona. Made in Germany arkadaşlar. Eski bir
Kaç para?
güzel bir kılıç. Gördüğünüz gibi işlemeleri de çok güzel.
Oo.
Navy diyordu. Navy deniz mi?
Hmm. Şey dört yüz dolar aslında ya o mesela şeyi fiyatı altı yüz elli dolardan baz alıyor ya.
Gayet güzel bir ürün bulduk.
Belki de orijinali iki bin dolar amına koyayım. Neye göre belirliyor acaba onu?
Bakalım devamı var mı?
Gerçi nereden belirleyecek?
Belki o da ucuz satıyor abi farkında olmadan yani.
İşte onu söylüyorum yani.
Şurada tamir aletlerimiz var.
Onu alan da iki bine satıyor be.
Şunun fiyatı on dolar. Şu testlerimizin fiyatı otuz dolar. Bataryası şu anda yok ama belki bir yerden çıkar. Şurada ilaçlar var. Bunlar değerli ürünler değiller. Usta gördüğünüz gibi hem deniz hem kara her türlü
Aha. He, hem deniz hem kara.
Evet.
Her şey var adamda.
iş yapıyormuş. Şurada bozuk paralar var. Onları da alalım.
<laughs> Peni, penileri de topladı vallahi. Ver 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 ver. Onun canı o kadar çok silah çekiyor ki şu an.
Burada başka değerli bir şey yok.
Hani silah çıksın.
Şurada
Hem para ediyor hem içerik için harika.
printer için kağıtlar var. beş beş on dolar. Şu yeleği on dolara satarız. Şu da beş dolar. Kıyafetler fena değil. Motorcu bir Ducati ceketimiz var. Bedeni de gayet güzel. Hemen şuraya bakalım, burada neler varmış. Burada şahsi ürünler var. Şurada da şahsi ürünlere devam etmiş usta şu şekilde. Vallahi mermileri de bulduk. Her şey tam. Artık bundan sonra bulmamız gereken tek şey silah arkadaşlar. Hemen şuraya geçelim.
Oğlum bir şey söyleyeyim size. Prezervatif görünce, kondom görünce aha diye gülen tek milletizdir ha.
<laughs> Susturucu yazmış.
En uyuz olduğum olay böyle poşetlerin açık olması.
Susturucu.
Yani biri gelip açıyor mu acaba diye düşünmeden edemiyorsunuz tabi.
Olabilir abi. Bu da çok büyük kıllık ya.
Burada herhangi bir değerli bir şey yok.
Belki de girdi biri bütün silahları topladı çıktı.
North Face large bir altımız var. Bu da Adidas eski bir alt. İkisinin fiyatı on dolar. Bu bir beyzbol üstü. Hep değerli kıyafetler, güzel kıyafetler var. Bakın ustanın ceketi burada.
Üniform, üniforması çıktı.
Oy.
Gayet güzel bir ceket. Bunda living room diyor.
kırk dolara verdi ya.
Bayağı ağır bir kutu.
<laughs>
Kitap gibi geldi bana ama bakacağız. Evet, ustanın biraz makineleri ortaya çıkmaya başladı.
Aa, baltaya bak. Uy, bıçaklar baltalar çıktı.
Kabar bir
Üf, çok güzelmiş.
bıçağımız var. Gayet güzel bir bıçak.
seksen dolara okuttu bunu.
Bakın Smith Wesson bir balta. Şöyle bir balta var. Bu da olmazsa
Oy, metal job.
Aa, şey sopası.
olmazımız.
Ha, şık.
Gerber bir bıçak.
Abi yüz dolar nedir baba ya?
Harika.
Scout Sniper.
Şurada resimler var.
Kitabı gördünüz mü?
Pek değerli başka bir şey yok.
Training Manual.
Bir kameramız var. Netgear kamera. Bakın usta sniper'mış. Gördüğünüz gibi. Keskin nişancı. Evet, sıradaki kutumuz. Vallahi depo gayet eğlenceli bir depo. Şu resmi şuradan alalım. Televizyona bakalım içerisinde mi? Dışarıdaki televizyon kırıktı arkadaşlar. Bakalım bu ne durumda?
Televizyon kutusunun içinde bir bozuk açık. Yak lan. Boktan.
Burada bir televizyonumuz var. Yeni bir ürün değil. Ama gayet güzel bir televizyon.
beş yüz seksen dolar kâra geçti abi.
Diğer geyiğimizi de alalım.
Temiz. Bunu kaça? Bunu da iki yüz dolar okutmuştur.
Herhangi bir kırık yok.
Kırık çıkıyor. iki yüz elli dolar falan.
Durumu gayet iyi. Bunu çok rahat üç yüz dört yüz civarı satarız.
E olsun o olur.
Bakalım bunda nasıl bir living room var. Bunda sadece kitaplar mevcut.
Yastık yorgan.
Bir yastığımız var.
Satranç.
Kitaplar ve ıvır zıvır ürünler.
Selamlar. Aleyküm selam, hoş geldin. O ne lan?
Bir de teleskop var.
Ha, o ne?
Teleskop.
Teleskop.
Evet, şu önemli.
Ne var orada?
Ama hafifmiş.
En dibe koyduğu için önemli diyor herhalde.
Buna böyle daha çok değerli bir şey koymuştur diye tahmin ettim ama
Aa, ceset çıktı.
sadece kıyafet var sanırım.
Bu ne oğlum?
Bunda hayvan derisi var arkadaşlar. Bir hayvanın
Iiii.
Harbi ceset çıktı bu arada. <laughs>
derisi.
Ayı postu mu o? Ne o ya?
Evet arkadaşlar, ayımız var.
Ah siktir.
Oho!
Gördüğünüz gibi bir ayımız var burada.
Oğlum bayağı yaşıyor gibi lan. Oha!
Bir şey diyeceğim, bu çok iyiymiş lan. Bunu satmazdım bu arada. <laughs>
Oğlum ciddi büyük ha.
Yazık ya, vallahi billahi. İnsan üzülmeden edemiyor yani açıkçası.
Dayı sen de çocuk fotoğrafları geçtin, çocuğun çizimlerini geçtin, hiçbirine üzülmedin.
Bir diğer kutumuz.
<laughs> Şurada ayıya üzüldün ya.
Şunlar tarot kartları,
Yine bir job çıkacak gibi ya, korkuyorum.
makyaj ürünleri, boş bir kılıf,
Kuşbaşı.
bir tane mikserimiz var
Çocuk üzülmüş mü? Niye üzülsün? Hayvan ölmüş gitmiş. Hayır, o diyor ki bir asker hani bunun, onda ölmüş olma ihtimali var ya.
Hani hikaye arkasında, anladın mı yani?
Hani çocuğu falan da varmış. Hani orada onu anlamda söyledi.
diye umut ediyoruz tabii üstü varsa.
Hani çocuğun çizimlerini falan yollamışlar adama, orada göründü.
Evet. Ölmemiş olsa bile asker ya sonuçta.
Üstü burada arkadaşlar. Bir tartımız var. Şunlar ıvır zıvır ürünler.
Adam düzen yaptı ya ayaküstü bir de. <laughs> Kavanozun kapağını kapatıp diğer yere koydu. Orada bin dört yüz on ha. O ayı, ayı postunu kaç kaça sattı onu görmedim ben.
O ayı feci ekledi ya. beş yüz beş yüz koydu galiba o direkt.
Oha.
Bıçak kesme ürünleri, tabaklar, çanaklar.
Yanlış mı gördüm? Chat'ten yazmıştı bir.
Bir tane de güzel bir
beş yüzmüş.
Şef bıçağı.
bıçağımız var. Gayet güzel bir bıçak.
Değişik bıçakmış.
Bunu eve götürürüz. Yan tarafta şu an başka bir arkadaş var.
Ha, acıladı onu.
Çalışıyor. O yüzden sesler oradan geliyor arkadaşlar. Tencere, tava, bütün hepsi burada. kırk dolarlık kutu. Şu bıçakların fiyatı yirmi dolar. Camları şuraya koyalım.
Abi bu adamın komple evi ya.
Ve komple ev kaldırmış gibi oraya.
Bazen diyorsunuz ki abi hiç enerjin kalmadı ya. Ya nasıl kalsın kanka ya? Sen şu anda belki onuncu dakikalarda falansın ama ben iki saattir burada çalışıyorum. Malların bir kısmını arabaya yükledim.
Zor iş.
Tekrar
Ne oldu? Niye niye yükseldi?
Kaçıncı dakikadayız mesela şu an?
yirmi beşinci dakika dur bakayım.
hiç enerjin kalmadı ya. Ya
Ha, kendine kızıyor. Ya da varsayım yapıyor.
bazen diyorsunuz ki abi hiç enerjin kalmadı ya.
Ha.
Ya nasıl kalsın kanka ya?
<laughs>
Sen şu anda belki onuncu dakikalarda falansın ama ben iki saattir burada çalışıyorum. Malların bir kısmını arabaya yükledim. Tekrar geriye geldim. Abi yoruluyoruz yani, lütfen.
Ne kadar kibar ya. Daha tahammülü seviyesi direniyor ha. Ben olsa ya yarram otur da kendin yap o zaman.
Onu da düşünelim.
<laughs>
Kendinizi bir benim yerime koyun. Bir de sadece siz belirli yerleri görüyorsunuz. O belirli yerlerin dışında olan yerleri paylaşsam hiç seyretmezsiniz. Çok sıkıcı olur zaten sizin için. O yüzden bana da biraz hak verin ne olur.
Reis aldırış etme. Siktir et, devam et başı.
Evet, hanımefendinin kıyafetleri.
Ben bir sigara yaktım, bir elektronik çekiyorum.
Tabii burada daha çok takılar var mı?
Ne yapıyorum ya?
Merakımız o. Kıyafetler, marka kıyafetler değil ama satacağımız ürünler.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hepsinin fiyatı kırk dolar.
Aleykümselam.
Hoş bulduk dostum.
Bu da beyefendinin kıyafetleri sanırım.
Topuklu eşinindir oğlum.
Böyle çok marka ürünler yok.
Bak orası temiz.
Evet, takımlar.
Nasıl lan?
İşte böyle şeyler görmek istiyoruz. Bir tane silah ürünü var. Bir tane bakalım çalışıyor mu?
Polaroid.
Ön kapağı hala çalışıyor. Hemen şöyle bir filmimizi çekelim. Ama motto bakalım. Evet, çıkıyor arkadaşlar.
<laughs> Adam ayaküstü fotoğrafını çekti.
Tabii bunu sizinle paylaşamayacağım burada.
<laughs> Niye?
Bu da bana bugünden hatıra olarak kalsın. Sizden bir hatıra. Birazdan bunu göreceğim.
Ya gösterseydi keşke ya.
Üst kapı da burada. Bundan bende var evde. Çok kullanışlı bir ürün. Çok severek kullandığım bir ürün hatta. Başka değerli bir şey yok.
Bence de çok güzel ürün ya. Çat çekiyorsun veriyor.
Buradakilerin hepsi şimdi kırk dolar diyelim.
Lan altı tane takım var orada, kırk dolar aldı.
Bunlarda neler çıkacak?
Yine takım.
Hep takım elbiseler. Şurada ekstra bir şey var mı dedik ama maalesef.
Aa o şey mi lan bel kütleten?
O sırt kütletme şey değil mi?
Ha ondan mı? Onu çok merak ediyorum ya. Katır kutur.
Ona benziyordu.
Kandırıyorlar galiba onlar da ya.
Şurada ne varmış? Burada film C D'leri var.
Bu ne lan?
Bu bir klima arkadaşlar.
Allah Allah.
Çok.
Başka da bir şey yok zaten. Bakalım neden ağır?
Printer.
Çünkü printer var burada da.
Başka bir şey daha var sanki orada.
O hafiftir evet o.
Böyle oyuncaklar da karşımıza devamlı çıkıyor.
Job arkadaşlar.
Burada başka değerli bir
U S Navy jobları arkadaşlar.
üç kutuda üç kutuda üç tane job çıktı abi.
şey yok arkadaşlar. Silah kutumuza gidelim. Ağır bir kutu.
Şiddete meyilli birisi demek ki abi.
Ay ay ay.
Aha.
Tamam dolu bu, dolu dolu.
Hadi bismillah diyelim. İnşallah iç, İnşallah
Yok oğlum bak yok silah.
Gitar bu, gitar baba,
içindesindir.
Yok silah.
gitar. Gitar bu.
Yok abi silah.
Asiktir. Ya.
Maalesef
Abi
Sniper.
yanımdaymış.
yapma.
Silah burada değil. Gördüğünüz gibi uzun namlulu bir silah. Şurada aparatlar var.
Oyuncağım bu da. <laughs>
Ama maalesef silahımız yok.
Aga be.
Bir de o silahı buraya bırakmaz ki abi, öyle pahalı bir
Ya
Deponun içi bu kadar arkadaşlar.
silah ya.
ben, bak hep şeyden şikayet ediyor bu aralar. Depolara öncesinde girildiğini iddia ediyor biraz.
Önden girip önemlileri toplayıp sonra depoyu satıyor gibi.
Ya evet. Aynen mesela giriyor herif içinden üç dört tane emaneti pahalı olan ürünü alıyor.
Ha.
Siktirip gidiyor sonra satıyorlar gibi iddialarda bulunuyor. Çok
Gördüğünüz gibi bayağı bir ürünümüz var yine.
Kanka rastlantı olabilir de bütün depo silah kabzaları, tetikler, kılıflar dolu.
evet inanılmaz ekipman var yani.
Onlarca bir tane silah çıkmadı ama.
Bıçaklarımız var. Şu halı da el yapımı bir halı.
Ya yirmi tane sil- mesela tabanca kılıfı çıktı.
KitchenAid var. Robotumuz var.
Lan yirmi tabanca var, bir tane tabancayı burada bırakmışsındır herhalde yani.
Evet ya mermi bile çık.